Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Merakla beklediğiniz redeem kodları vereceğim. Bir de Ramazan Bayramı etkinliği geldi. Onun kodunu vereceğim. Şimdi hemen hızlıca redeem kodlara geçelim. Elimde çalışan e, bütün redeem kodları vereceğim. Bir de asıl en son gelen yeni kodumuzu vereceğim. Üstüne Ramazan Bayramı etkinliğine geçeceğiz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde redeem kodları nereye nasıl gireceğiz onu göstereceğim. Redeem kodları arkadaşlar hemen e, şuradan ekran yakalamayı açayım. Ekran yakalamayı açtım. Google'a P U B G redeem code, P U B G Redeem yazarsanız hemen gelen ilk sayfaya giriyorsunuz. Bu sayfa geliyor. Bu sayfada şu karakter kimliği yazan yere kendi I D numaranızı yazıyorsunuz. Hemen benimkini ben giriyorum. Ödeme kodu diyor. Arkadaşlar ilk kodu veriyorum. P A C P A C yani Peace yazıyoruz. Buraya doğrulama kodunu giriyoruz. yirmi dokuz yirmi altı burada yazdığı gibi. Karakter kimliğini doğru bir şekilde girdikten sonra kodu büyük harflerle yazıyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. Hemen şöyle tazmin etmek dediğimizde ödül bilgileri, ödülü kullanın. Kullanıcı adı Voe Serdar, karakter kimliği bla bla. Tamam mı diye soruyor. Buradan tamam dediğimizde kullanıldı diyor. Tamam diyoruz. Hemen ikinci koda geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci kodu veriyorum. Lucky. Siz bu kodları daha önce kullandıysanız geçersiz olacaktır. Yani daha önce kullanılmıştır yazacaktır. Ama daha önce kullanmadıysanız alabilirsiniz. doksan yirmi iki doğrulama kodunu girdik. Tazmin etmek diyoruz. Tamam mı dediğinde tamam diyoruz. Kullanıldı. Hemen üçüncü redeem koduna geçiyorum. Happiness. Happen. Happiness yazdıktan sonra yani happiness şeklinde yazılıyor. Buraya doğrulama kodunu giriyoruz. Doğrulama kodunu girdikten sonra tazmin etmek diyoruz. Ödülü kullanın diyor. Burada kullanıcı adınız çıkıyor zaten. Kontrol edin. Eğer yanlışlık varsa tekrar baştan yapın. Tamam mı dediğinizde kullanıldı. Sonra asıl, evet, dördüncü kodumuz Health, yani health bu şekilde arkadaşlar. Health şeklinde yazılıyor. Healthy yani sağlık İngilizce Türkçesi. Hemen buraya yirmi dört yirmi dört doğrulama koduna girdim. Tazmin etmek dedim. Ödülü kullan dedim. Kullanıldı. Şimdi arkadaşlar son gelen merakla beklediğiniz yeni kodumuzu söylüyorum. Hemen bence çok önemli. Chicken iftar. Yalnız buradaki i değil i ile olacak. Cihi, bu da aynı şekilde cıhıçken iftar şeklinde olacak. Hemen buraya kırk beş yirmi dokuz doğrulama kodunu girdik. Tazmin etmek dedik. Ödülü kullan dedik. Tamam, kullandık. Şimdi arkadaşlar vereceğim redeem kodlar bu kadardı. Oyunun içerisinde gelen Ramazan Bayramı etkinliğine gidelim. Hemen buradan oyunun sayfasına geçiyorum. Ekran yakalamayı kapattım. Oyuna geldik. Etkinliğin hemen üstündeki yerde burada Ramazan Bayramı kutlu olsun yazan yere tıkladığımızda tabii bizi böyle bir sayfaya atıyor. Bu atmış olduğu sayfada günlük görevler var. Bu günlük görevleri günlük girişini yaptığında alıyoruz. Bunu alalım arkadaşlar. Bunları alın. Klasik modda bir maç tamamla diyor. Bunu da alalım. Bunu da aldık. Bu günlük paylaşım. Ben onu yapmadığım için, e, bu şeyi ver, paketi vermiyor. Şimdi burada bize vereceği ödüller var. En üstte iPhone var ve kıyafetler var. Bunlar süresiz ve süreli olmak şekilde ödülleri burada görebilirsiniz. Şimdi biz hemen iki paketi aldık buradan. Paketin birini açalım. Bir tane motor geldi. Oyun içerisinden de biraz önce I D'mi gördüğünüz motorları bana atmak isterseniz elbette kabul ederim. İkinci paketi açtığınızda evet kıyafetin saçı geldi ama kafalık kısmı geldi ama şey olarak geldi, süreli geldi. Şimdi bitti paketimiz. Evet, asıl buradaki koda geliyoruz. Buradaki kodumuz için büyük harflerle mutluluğu paylaş. Mut, tabii bu büyük harflerle olacak arkadaşlar. Mutluluğu Paylaş. Herhangi bir boş, e, yanlış yazmışım. Mutluluğu paylaş. Arkadaşlar mutluluğu paylaşın arasında bir boşluk olmayacak. Birleşik. Mutluluğu paylaş. Yumuşak G olmayacak. Ş olmayacak. Yani mutluluğu paylaş. Bu şekilde gördüğünüz şekilde olacak. Buraya al dediğimde evet ödüllerimiz geldi. Oyun için mesajla birlikte tamam diyoruz. Hemen bir paketimiz daha geldi. Onu da açalım. Ödülümüzü gördük. Şimdi hemen oyun sayfasına döndüğümüzde gelen mesajlarımızı kontrol edelim. Neler geldi? Mesajlara bakıyoruz. Ramazan avatarı geliyor. on dört saniye önce. Biraz önce ben videoyu çekerken al dedim. Aldık. İkinci ödül saç aldım. yirmi üç saniye önce. Diğer ödül yirmi üç saniye önce kıyafeti. Al dedik. Aldım. Şimdi hemen envanterden. Bu sadece Ramazan Bayramı etkinliğinden gelen ödüllerimiz. Şu maskeyi çıkarayım tabii. Kıyafetimiz bu. Yani benim gayet hoşuma gitti. Şimdi diğer redeem kodlardan gelen kıyafetleri de kontrol edelim. Onlar da birisi bu. Tekrar yine de saç süreyi uzatır. Hop motor aldık. Bu kıyafet benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel ama bir günlük. Bu kıyafet. Şimdi göstereceğim zaten. Alalım yeşil kıyafetimiz. Böyle bir maskemiz var. Bunu alalım. Böyle turuncu kıyafetimiz. Ve biliyorsunuz dalgıç seti. Askeri dalgıçtı galiba ismi. Kıyafeti bir günlük daha tekrar süresini uzattık. Şimdi envanterimize döndüğümüzde aldığımız kıyafetlerin biri bu. Diğeri bu. Diğeri bu. Ve diğeri bu. Tamam, bunlar bir günlük ama artık idare edeceğiz. Şu an elimizdeki kodlar buydu. Arkadaşlar yeni kodlar geldiğinde, yeni etkinlikler geldiğinde hızlı bir şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir önceki videomu da izlemediyseniz orada da bir tane premium paket alıyorduk. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla, iyi bayramlar diliyorum. Bay bay.